Merhaba arkadaşlar, ben Emircan. Bugün sizlerle birlikte Onlıne Soccer Manager serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sanırım bu dokuzuncu bölüm. sekiz de olabilir, emin değilim. Hemen başlayalım. Ee, bu aralar sorabilirsiniz neden Medipol Başak şey pardon özür dilerim, Onlıne Soccer Manager videosu hep geliyor. Ee, hep FIFA on beş çektik biliyorsunuz. Zaten Asphalt Nitro serimizde şey oldu. Yani save kayboldu. Tekrardan onu da söyleyeyim de. Oyun güncelleme geldi. Benim save'im bulamadım. Save'i indirmek için, save bulmak için bazı uygulamalar falan indirdim de hiçbirini bulamadım arkadaşlar. O yüzden yeni bir seriye başlayabiliriz. FIFA on beş serisi de Onlıne Soccer Manager serisi de e, devam edecek yani. Birinci sezonun nasıl olsa nereden bitmek üzere yani. otuz dokuz maç varmış. Biz yirmi üçteyiz. Yani bir on altı maç daha sonra e, birinci sezon biter. Belki ikinci sezona başlarız. Bilmiyorum, daha karar vermedim. Tabi sizin de yorumlarınız önemli. E, bu videonun altına yorumlara yazabilirsiniz. Hemen bakalım şimdi. En son bir şeye vermiştik. Antrenman vermişiz. Gabriel Jesus olmamış. Edin Visca bir tane atmış. Serdar Kurtuluş atmamış. Volkan Babacan da atmamış. Olsun, sorun değil. Arkadaşlar bir de şey var. Antrenmanlarda bir kere atmadım hep artmayacak diye bir şey yok yani oyuncu. İkinci defa da artmaz. Üçüncü, dördüncü defa sana artıyor yani. iki üç de artabiliyor. Yani ben altmış altılık bir oyuncu vardı. Antrenmana koydum. üç arttı. Yani öyle yapabilirsiniz. En son bu maçı oynamışız. Ona bakalım. üç bir gelmişiz. Bir tane sarı kart görmüş Issa. Mustafa Pektemek, Çikaleşi ve Zorlar atmış. Birinci dakikada da gol yemişiz ama olsun, sorun değil. Kadromuz zaten bizim çok iyi. Ee, sanırım önceki videoda göstermişim. Kayserispor'u dört sıfır gelmişiz. Göstermediysem bile yeniden göstereyim. Böyle. Zaten dört sıfır yendiğimize göre takımımız iyi oynamıştık. Ee, Eskişehir'e bir bir kaldık. Onu gösterdim herhalde önceki videoda, bilmiyorum ama yine de göstereyim. Gösterdim. Evet, şimdi aklıma geldi. Önümüzdeki maçta Sivas oynayacakmışız. Sivas'ta bizde olacak kimler var? E, bir yetmiş iki yetmiş altılık bir tane oyuncu var. yetmiş ikilik var, sakatmış sana. Hep yetmiş iki oyuncu var. Bizim yedek kadromuz bunları ezer geçer. Bizim hakkımıza bakalım, gazetede bir şey var mı? Bakıyorum. Bizim hakkımızda bir şey yok herhalde. Haftanın on birinde oyuncu var mı bizden? O da yok. Olsun, sorun değil. Ee, arkadaşlar şu an ligde en zorlu rakip e, şey diye bana göre gözüküyor. Benim yani kendi şeyimde. E, Fenerbahçe'de çok iyi oyuncular var. Orta sahada falan şey var. E, Andi, Ander Herrera var. İşte Juan Mata var. Defansta hep aynı oyuncular ama Forvet Ibarboa var. Galatasaray'da bakalım kim var? Lamela var, Pjanic var, Fellaini var, Wendel var, Çayel var, Bernat var, Sokratis var. Onlar çok evet ama bir Çaykur Rize'nin kadrosuna bakalım. Santrafor'ları Lima var. Galatasaray'da Gross Pertus mu ne öyle bir şey adam var. Nakamura var, Pedro Leon, Mike, Obi Mikel var, Ersoy var. Marchesa var, kaleci Victor Valdes'le İlker Kuleli var. Yani Rizespor'un da kadrosu biraz iyiymiş. Bizim şimdi biz kendi kadromuza bakalım. Amerikan Sivasspor'la oynuyormuşuz. Ee, önceki maçlarını kaybetmişler mi onlar bakalım. Sivas Sivas bakıyorum bir sıfır Trabzonspor'u kaybetmişler. Trabzonspor Endo yapmış, o bizi ilgilendirmiyor. Şimdi tek tek ekibimizden hemen Cansu'muzu görevlendirelim. Sivas'a doğru sanan gitmiş. Kadro tahmin ettiğim gibi. Oyun stili oldukça normal gibi görünüyor. Pas oyunu için hazırlık yaptığı anlaşılıyormuş. Offside taktiği uygulayacaklarını sanmıyormuş. dört üç üç A oynuyormuş sanırım bizim gibi. Şimdi bakalım ee, Sivas maçını Hüseyin Göçek çok katı, katı yönetiyormuş. O zaman biz de normal oynayalım arkadaşlar. Taktiklerimizi normal ayarlayalım. Pas oyunu. Şöyle presimizi şöyle yüzde elli beşe elli altıya indirdik mi sorun değildir. Sanırım biraz şey de indirebiliriz tempoyu falan. Çünkü diğer güçlü takımlar olduğu için ben öyle çıkarmıştım da. Şöyle ortalarda kullanabiliriz. Ya da şunu şey yapacağım. Ee, tam istediğim gibi olmadı. Şunu şöyle eşitleyelim. Olabilir arkadaşlar. Şu an. Ee, kendi kadromuza bakalım arkadaşlar. Kalede Fahriman olmasın. Yedek kadroya çıkacağız biliyorsunuz. Volkan Babacan olsun. Sağda hmm, kim olur? Foket sağdan hala satılıyormuş arkadaşlar. Serdar Kurtuluş solda olsun. Ortada Insua ile Epurain olsun. Solda da Uçar olsun. Orta sahanın sağında kim olsun? Hmm, Tekdemir olsun. Ortasında Edin Visca olsun. Sonunda da Vitreli olsun. Marco Mosora'yı satarız diye tahmin ediyorum. Santrafor'la şimdi bir tane santrafor almamız gerekiyor arkadaşlar hemen. Çünkü üç tane on birde santraforumuz var. iki tane yedek santraforumuz var. O yüzden almamız gerekiyor. Ee, kaç paramız var? altı bin dört yüz on iki paramız var. Çok iyi. Şimdi hemen bir tane küçük de olsa bir santrafor alalım. Campbell. yetmiş üç çok güzel bir oyuncu. Hemen alalım. Formu falan mükemmel. Evet. Şimdi halledelim arkadaşlar onu.
Zoller yerine e, sağa Semih Şentürk gelsin. Ortaya Gabriel Jesus oynasın. Solda da Campos yetmiş üçlük oynuyormuş arkadaşlar. Joel Campbell. Hmm, Zoller'ın dört golü var. Mustafa Pektemek'in altı. Çikaleş'in de altı golü varmış. O zaman Zoller'i biz yedek kadroya atalım. Joel Campbell'a as on bir alalım. Kadromuz bu şekilde arkadaşlar. Semih Şentürk sağda. Solda Zoller var. Ya da Semih Şentürk'le Zoller'in yerini değiştirdim. Sana bunlar fark eder mi bilmiyorum ama. Gabriel Jesus solda olsun. Zaten ben önceki kadromdan biliyorum demiştim. Önceki videoda söylemiştim arkadaşlar. Kendi kadromdan biliyorum. Gabriel Jesus çok iyi bir santrafordu. Onu söylemiştim. Yedeklerimizi ayarladım. Mustafa Pektemek ve Joel Campbell olsun. Öyle olsun. Olcan adına da Emre Belözoğlu olsun. Ama Emre Belözoğlu birinci olsun bence. Ee, diğerleri Arbole olsun. Çok güzel. Sağ yedeklerde. Ondan sonra satabileceğimiz bakalım hangi oyuncu var. Santraforlarımız tam tamına yetiyor. Hmm, Dorka Madureira'ya satıyormuşuz. Orta sahada üç tane oyuncumuz var. As on birde Olcan Adın, Hamit Altıntop ve Emre Belözoğlu oynuyor. Ee, Hamit Altıntop'u on bir alalım. on bir alalım arkadaşlar. Orta sahamız biraz yaşlı ama olsun, sorun değil. Emre Belözoğlu giderse yeni bir tane orta saha alırız. Zaten Hamit Altıntop herhalde devam eder, emek olmaz. Olcan Adın oynar. Ritreli Tekdemir Edinmişçe biraz hastayım arkadaşlar, o yüzden sesim biraz şey gelebilir. Ritreli Tekdemir Edinmişçe altı yedi sekiz numaralar yedek. Marco Mosoro ile Doka Madureira'ya zaten gereksizdi. Doka Madureira'yı satalım. Şöyle beş buçuğa gider bu oyuncu. beş buçuğa satarız biz oyuncuyu. Oradan da iyi para gelir. Defansa satacağımız oyuncu var mı? Forvet'i sattık. İsa, Bekir Tegün. Diğerleri Arbole oynuyor. dört tane yedek var. Tamam, çok güzel. Hmm, kadromuzu ayarladık. Şu orta sahanın yedeklerini ayarladım. Emre Belözoğlu biraz yaşlı olduğu için Hamit Altıntop gelsin. Birinci yere. Belki bir, san, bir orta sahada alırım. Neden? Emre Belözoğlu biraz yaşlı. Bir de çok sakatlanabiliyor arkadaşlar. Kupanın nasıl söylendik. Bakalım burada ne diyor? Çok iyisin diyor. iki bin üç yüz kırk üç menajer menajerlik puanı veririm sana diyor. Daha da iyi gidersen birinci tamamlarsan veririm diyor. Arbeloa adlı oyuncu satın aldığını görüyorum diyor. O takım için gelecekte uygun ve iyi olacaktır diyor. Çok iyi bir yıldız değil ama şüphesiz iyi bir potansiyeli var. Bugün evde Sivas'ta oynayacağız diyor. Senin taktiksel becerinden güzel bir şov ortaya koyup Medikani Sivasspor ile dalga geçmen gerekiyor diyor. Geçeriz, sorun değil. Hmm, ondan sonra antrenmanlarımızı yapalım arkadaşlar. Ondan sonra videonun sonuna gelelim. Şimdi kim olsun?
Kampl mı, Çikaleşi mi, Mustafa Pektemek mi? Hmm. Nasıl yapsak arkadaşlar? Onu düşünüyorum şu an. Çikaleşi mi, Kampl mı mesela? Çikaleşi'ye verelim. Çikaleşi olsun biraz. Orta sahada da Olcan Adım var, Hamit Altıntop var, Emre Belözoğlu var. Hmm. Olcan'ın adına mı versek Emre Belözoğlu'na mı? Emre'ye verelim. Biraz yaşlanma artar belki. İsa'ya mı versek Arbeloa'ya mı? Arbeloa'ya verelim, seksen olsun. Kaleci Sana Varman. Evet arkadaşlar. Ee, bu bölümde taktiklerimizi takımımızı önümüzdeki maça göre hazırlandık. Oyuncularımıza gelen bir teklif yok zaten, sponsorlarımız da iyi. Öbürkü bölümde bakacağız herhalde sponsorlara. Evet arkadaşlar, bu bölümde bu kadar. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolara like atın. Ee, kendinize iyi bakın.